Arkadaşlar merhaba, Cengiz Hoca ile Ayarlı Edebiyat'ta kampımızın elli dokuzuncu gününe geldik. Artık modern postmodern romana bakacağız. Burada bayağı fazla sanatçımız, yazarımız var. Ama buradan yine soru karşımıza gelebilir. Özellikle dikkat etmemizi, dikkat etmenizi gerektiren sanatçılar var. Bunlardan zaten üzerine nokta atışı yaparak sizlere bahsedeceğim. Çayımızı, kahvemizi aldık, yudumladık, arada uyumak yok. Uyursak arkadaşlar kilit noktaları ne yapabiliriz? Kaçırabiliriz. Kalbimizi gönderdik. Sizi her zaman sevdiğimizden zaten elli dokuz gündür biz burada ne yapıyoruz? Bahsediyoruz. Başın düşerse dara, ayarlı edebiyatı ara diyorum ve hemen dersime başlıyorum. Birinci göreceğim sanatçı modern postmodern romanda tabii ki bunun kurucusu sayılan Oğuz Atay olacak. Şimdi arkadaşlar Oğuz Atay özellikle modern romanın Türk edebiyatındaki nesi hocam? Tabii ki kilit noktası, yani öncülerinden saydığımız sanatçımız. Tamam, Batı'daki yeni modernist hatta postmodernist romanı Türk edebiyatında ilk uygulayan isimden bahsediyoruz bakın. Az önce dedik ya modernist romanın kurucusu diye. O yüzden burası önemli bir bilgi. Bana kesinlikle soru çözdürebilir. Yapıtlarında toplum kurallarıyla çatışan, kent kalabalığı içinde yalnızlaşan, yabancılaşan aydınların iç dünyasını. Bakın iç dünya anlatılmaya ne yapıyor? Devam ediyor. Daha sonra eleştiri, mizah ve ironiye başvuran sanatçı, bireyin iç dünyasını zengin bir roman tekniği, karmaşık ve katmanlı bir dille ne yapmış? İşlemiş. Yine çok önemli bir bilgi, ilk romanı Tutunamayanlar. Gerçekten ilk roman ve bu kadar geniş çaplı bir roman yazmak kolay bir iş değil. Ne yapmış? T R T Roman Film Ödülünü almış. Eserlerine baktığımda birincisi Tutunamayanlar, daha sonra yine Tehlikeli Oyunlar, İkisi de birbirinden önemli. Bir bilim adamının romanı Korkuyu Beklerken atlayabileceğin bir roman burada yok değerli arkadaşım. Geldim hemen yine daha önce ÖSYM'nin sıklıkla sorduğu bir isim Yusuf Atılgan. Modern romanın önemli isimlerinden, hatta Oğuz Atay'dan sonra ikinci isimden bahsedebilirim ben. altmış sonrası Türk romanında modern anlatım teknikleri, ruh bilimsel ve bireyin iç dünyasına yönelik konularıyla dikkat çeken yazarlarından. Yazar geleneksel betimlemelerden, kurgulardan, anlatım tekniklerinden farklı bir yol izlemiş. Yani artık arkadaşım gelenek bir tarafa bırakılıyor. Yeni yeni teknikler, bakın karmaşık katmanlı teknikler kullanılmaya başlanıyor. Geçmişi bir kenara bırakıyoruz biz. Ürün verdiği yıllarda Türk Edebiyatı'nda pek az yazar tarafından denenen bilinç akışı, iç monolog, daha sonra leitmotif, Yine geriye dönüş gibi zıtlıklardan ve karşıtlıklardan ne yapmış? Yararlanmış. Modern anlatım teknikleriyle okuru ruhsal bakımdan sorunlu kişilerin iç dünyasına çekmeyi başarmıştır. Atılgan'ı çağdaşı birçok yazardan farklı kılan da bu anlatım teknikleri ve bakış açısı olmuş. Yalnızlık ve yabancılaşma temalarını işlediği Aylak Adam zaten en önemli iki eserini şu anda yazıyoruz. Burada ne var? Bay C var. Yine bunun yanında Anayurt Oteli. Burada da kim var hocam? Zebercet var baş kahraman olarak adlı romanlarında psikolojik derinlikleri öne çıkarışıyla ne yapmış? Dikkat çekmiş. İki tane önemli eseri zaten, birisi Anayurt Oteli, bir diğeri Aylak Adam. Canistan çok fazla karşına gelmez. Eylemci hikayesi yine çok sorulmaz ama Bodur Minare'den yine karşıma gelebilir. Hocam Yusuf Atılgan'a kesinlikle dikkat edin. Geldim ÖSYM'nin son dönemde en fazla sorduğu isme. Adalet Ağaoğlu. Abi çıkacak, yine çıkacak yani. Hep hocam öğrenciler şunu sorarlar. Geçen yıl soruldu, yine sorulur mu? Önceki yıl soruldu mu, yine sorulur mu? Sorulacak abi. Aynı şeyler dönülecek, dolaşacak, yine karşına gelecek. Adalet Ağaoğlu bu grupta üç yıldız atacağım isimlerden birisi. İlk romanı Ölmeye Yatmak. Çıkana dek ne yapmış? Yatmak. Çıkana dek oyun yazmıştır. Adalet Ağaoğlu çağdaşları arasında düşünce ağırlığı en fazla dikkati çeken her roman ve hikayesini bir fikir ekseninde toplayan bir yazardır. Burası da yine önemli. Romanlarında bu bana soru çözdürmez çünkü diğerlerinde de var. Bilinç akışı, iç monolog ya da iç konuşma da diyebilirsin gibi yeni anlatım teknikleriyle kendine özgü bir anlatıma ulaşmış. Tüm romanlarında toplumun değişik kesimlerinden seçtiği kişiler aracılığıyla ellili yıllardan itibaren Türk toplumunda görülen sosyal değişiklikleri, toplumun alt katlarındaki insanların özellikle çağdaşlaşma sürecindeki kadınların yaşam serüvenleri içinde iyi hazmedilmemiş yozlaşma düzeyindeki batılılaşmayı, on iki Eylül ve on iki Mart demokratik olmayan uygulamalarını, Avrupa'ya çalışmaya giden gurbetçiler ve onların sorunlarını, yetmişli yıllardan başlayarak uzun süre gündemi tutan sağ-sol çatışmalarını eleştirel gerçekçi bir yaklaşımla biraz da işin içine ironi katarak bizlere ne yapmış? Aktarmış. Bakın neredeyse eserlerinde yok yok arkadaşlar. Sağ sol çatışması, muhtıralar, darbeler, şunlar bunlar, kadınlar, her şey var Adalet Ağaoğlu'nda. O yüzden çok yönlü bir yazardır diyebilirim ben. Eserlerine giriyorum. Hocam çok önemli eserler var. Uyanık ol. bir. Ölmeye Yatmak ilk romanı demiştik zaten.
Daha sonra Bir Düğün Gecesi. Daha sonra Fikrimin İnce Gülü ve Hayır. Yine Ruhu Üşümesi, romantik bir Viyana yazı, hikayelerinde yüksek gerilim, sessizliğin ilk sesi, tiyatrosu evcilik oyunu. Hocam özellikle altını çizdiklerim, zaten hemen hemen hepsini altını çizdik. Önemli bir isim abi. Fikrimin İnce Gülü yine ne yapmış? Sarı Mercedes var. İzlemişsinizdir belki bazılarınız ama siz son dönemde bu tür filmleri çok izlemiyorsunuz. Daha çok farklı platformlarda farklı ülkelerin dizilerini izlemeyi tercih ediyorsunuz. Yine filme senaryolaştırmış arkadaşlar. İzlersen bu romanın içeriğini rahatlıkla ne yapabilirsin? Anlayabilirsin. Daha önce de çıkmıştır. O yüzden önemlidir. Geldim Füruzan'a. Öykü ve romanlarıyla ünlüdür. Yapıtlarında ele aldığı kişileri derinlemesine incelemiş, anlatımını ayrıntılarla beslemiştir. Hocam buralar bana çok fazla soru çözdürmez. Kadınların, özellikle genç kızların yaşam mücadelelerini, çöken burjuva ailelerinin yoksulluk ve yalnızlıkla boğuşan bireylerini, yeni ortamlarda bulunan göçmenlerin dramlarını sevecen bir dille ne yapmış? İşlemiş. İlk kitabı Parasız Yatılı ile Sait Faik Öykü Armağanı'nı, ilk romanı kırk yedililerle beraber de T D K Roman Ödülünü almış. Şimdi hocam zaten roman, bakın kırk yedililer söyledik. Bunun yanına hemen Berlin'in Nar Çiçeğini ekledik. Hikaye zaten Parasız Yatılı diye yukarıda söylemiştik. Yine burada Benim Sinemalarım. Yine arkadaşlar geçen gün kahvaltı yapıyorum. Bak baktım televizyonda bir film var. Altında Benim Sinemalarım yazıyor. Allah Allah dedim, bu olmasın Firuzan'ın Benim Sinemaların. Baktım tam da ne yapıyor? Onu anlatıyor arkadaşlar. O yüzden bakın bu da yine filme dönüştürülmüş bir eser, bir hikaye önemlidir. Hocam diğer sanatçılar varken Firuzan gelir mi? Evet biraz zor ama yine arkadaşlar gardımızı alalım. Geldim Orhan Pamuk'a. seksenli yıllardan itibaren Türk roman yazarları arasında anlatım teknikleri ve postmodernist yaklaşımlarla dikkat çeken Orhan Pamuk ne yapmış hocam? iki bin altı yılında Nobel Edebiyat Ödülünü almış. Zaten Nobel Edebiyat Ödülünü alan ilk ve tek Türk yazardan bahsediyorum. Daha önce Nobel'e ilk kez aday gösterilen isim kimdi? Tabii ki Yaşar Kemal'di arkadaşlar. Yapıtları pek çok dile çevrilen yazar yurt içinde ve yurt dışında çeşitli ödüller aldı. Kapalı ve sembolik bir anlatımı benimsemiş.
Kusurlu ve özensiz bir de dil kullanmış. Deneysel bir yazardır. Hemen her romanında biçim denemeleri yapmış. Farklı türlerde, farklı konularda romanlar yazmış. Romanlarında daha çok aydın kesimi, Doğu-Batı çatışmasını sorununu, kimlik bunalımını, İstanbul'u gelenek modernlik ilişkisini, yalnızlık, yabancılaşma, baba-oğul ilişkisi gibi bireysel konuları da ne yapmış? Anlatmıştır diyebilirim. Orhan Pamuk bir ara çok fazla, çok sık soruldu Ö S Y M tarafından. Son dönem çıkmış sorulara baktığımda Orhan Pamuk çok fazla benim gözüme çarpmadı arkadaşlar. Yine ansızın bir anda karşımıza gelebilir. Bakıyorum romanlarına. Cevdet Bey ve Oğulları. Daha sonra Benim Adım Kırmızı. Sessiz Ev. Beyaz Kale. Kara Kitap çok önemli. Hocam Kar çok önemli. Yeni Hayat önemli. Masumiyet Müzesi önemli. Bakın bu romanların hepsi birbirinden değerli arkadaşlar. O yüzden lütfen bunlara, hatta bazılarının içeriklerine de ne yapacağız? Kesinlikle bakacağız. Latife Tekin yine yakın dönemde hatırlıyorum çıkmış olan bir isim Latife Tekin. Bakalım. Toplumsal ve siyasal çatışmaları konu alan romanlar ne yapmış, yazmıştır. Şiirsel üslubuyla ve geleneksel anlatım formlarından yararlanarak oluşturduğu özgün anlatım tekniğiyle dikkati çekmiş. Sevgili Arsız Ölüm'de ironik bir anlatımla köyden geç, göçmüş olan bir ailenin büyük kentin kenar semtlerindeki yaşayışını anlatmış. E hocam Sevgili Arsız Ölüm zaten Latife Tekin'i Latife Tekin yapan en önemli romanlarından birisi, kesinlikle bilinecek. Eserlerinde köylerden büyük kentlere göç edenleri, yoksulları konu edinmiştir. Hocam aynı zamanda şair bir romancı olarak anılmış. Yapıtlarında kendi yaşamından beslenmiş ve Anadolu'daki köy yaşamını masalımsı bir atmosferde bizlere yansıtmıştır. Romanları biraz önce yukarıda söyledim. Sevgili Arsız Ölüm kesinlikle bilinecek. Bunun yanına hemen Berci Kristin Çöp Masallarını ekledik hocam. Unutma Bahçesi yine çok önemli. Hocam diğerleri eh işte diyebiliriz ama şu üç eser kesinlikle bilinmesi gereken romanları. Geldim Ayla Kutlu'ya. Romanlarında orta sınıf insanların, özellikle kadınların sorunlarını ve iç dünyalarını anlatmıştır. Öznel psikolojik olayları anlatırken Türk toplumundaki tarihsel ve sosyal değişimleri de bizlere aktarmış. Hocam romanlarına baktığımda Tutsaklar, Cadı Ağacı yeter bize diye düşünüyorum. Çok fazla Ö S Y M'nin sorduğu soru olarak karşımıza getirdiği isimlerden birisi değil. Geldim Buket Uzuner'e. Roman, öykü, deneme ve gezi yazısı gibi eserleriyle tanındı. Yine yazılarında içten duyarlı ve mizah dolu üslubuyla dikkat çekti.
Postmodern, neosürrealist olarak tanımlansa da kendini daha çok modernizme yakın hissetti. Hikayelerinde klasik konulardan gerçeküstüye, sürrealizme yani, günün gerçeklerinden hayalüstü, rüyamsı çevre, kişi ve konulara ne yapmış? Yer vermiştir diyebilirim. Baktım en çok sorulanlar romanlarından birisi İki Yeşil Susamuru, yine Balıkçı, yine Balık İzlerinin Sesi ya da Kumral Ada, Mavi Tuna ve yine Uzun Beyaz Bulut. Bu da yine çok fazla soruluyor. Diğer eserlerine bir göz attığımda bakın burada yine bir sürü roman var arkadaşlar. Ama bizim yapmamız gereken ayarlı edebiyatta İki Yeşil Susamuru, Uzun Beyaz Bulut, Kumral Ada, Mavi Tuna, bu üçünü bilsek Buket Uzuner'den gelecek olan soruyu çözebiliriz. İnci Aral yine Ö S Y M'ce çok önemli bir isim. Sorulmuş. Dikkat edeceksin, uyanık olacaksın. Bak ben sana daha ne yapayım? Uyanık olacağın, dikkat edeceğin üstünde dura dura, basa basa bunların üstüne söylüyorum sana. Hala daha sen bunlar varken başka başka şeylerin peşinde koşuyorsan, rüyalarda hülyalarda geziyorsan ayarlı edebiyatta yapacak başka bir şey yok. Gözünüze gideyim. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. İnci Aral romanlarının konularını daha çok kadın kahramanların sorunlarından almış. Bireyi haklı ve haksızlık durumlarıyla değil insanlık durumuyla anlatmış. Bireyler arasındaki iletişimsizliği anlatan eserler yazmış. Romanlarında şiirsel bir anlatım benimsemiş. Şimdi geldim bakın vurucu nokta Ölü Erkek Kuşlar ve Yeni Yalan Zamanlar adlı romanlarında kadın duyarlılığını, kadın kimliğini, geleneksel değerler ile yaşamak zorunda kalınan hayatın çatışmasını ele almış. Ölü Erkek Kuşlar hocam bileceksin. Unutma. Bakın Yeni Yalan Zamanlar üçlemesi diyor. Ne var bunun içinde? Mor, yeşil ve safran sarı. bir, iki, üç. Ölü Erkek Kuşları da biz ne yaptık? Söyledik hocam. Sadakatli Kuşlar Göçüyordu çok fazla karşımıza gelmez. Hikayelerin de özellikle yine Ağda Zamanı benim için önemli ve dikkat edilmesi gereken bir hikaye. Geldim Pınar Kür. Tabii ki ezen ve ezilenler çatışmasının ezenler çevresini çok iyi gözlemlemiş ve bu konuyu edebiyatımıza sokmuştur. Toplumsal sorunları ve bu sorunlar içinde başat yani başrolde olan kadınların bireysel sorunlarını ele almış. Kendine özgü roman kurgusuyla yine postmodern doğrultuda yeni bir aşama olarak kabul edilmiş.
Polisiye türde romanları Bir Cinayet Romanı, Sonuncu Sonbahar Cinayet Fakültesi bir üçlemedir diyor. E hocam zaten burada daha çok şu bir cinayet romanını ben bileceğim. Bakın çok sorulan Bir Deli Ağaç, Akışı Olmayan Sular adlı kitaplarında kişilerin iç dünyalarını yansıtırken onları kuşatan çevreyi ve İstanbul'un yaçkın geçmişteki güzelliklerini ne yapmış? İşlemiş. Söyleşi ve çeviri türünde de eserleri vardır diyebilirim. Roman, Yarın, Yarın, Bir Cinayet Romanı, Sonuncu Sonbahar, Cinayet Fakültesi, Bitmeyen Aşk, bir, iki bilinmesi gereken kesinlikle önemli eserler ve bunlara asılacak kadını da ne yapabilirim? Ekleyebilirim. Akışı olmayan sular, Bir Deli Ağaç hikayelerde de bilmemiz gerekiyor. Hocam Pınar Kürü Ö S Y M çok fazla sormuş mu? Diğer o çıkmış dediklerimize nazaran çok fazla karşımıza gelmemiş. Ayşe Kulin. Hocam biyografik nitelik taşıyan romanlarıyla ne yapmış? Tanınmış olan bir isim. Kitaplarında genellikle gerçek hikayeleri ve çevresindeki kişileri ele almış. Okurların hem gerçek hayatına hem hayal dünyalarına seslenen popüler romanlarıyla tanınan bir yazardan bahsediyoruz. Romanlarında sürükleyici bir dil kullanan sanatçının Geniş Zamanlar, Gece Sesleri, yine Köprü, Veda ve Türkan romanları dizi olarak da ne yapılmış? Yayımlanmıştır. Şimdi romanlarına baktığımda Füreya yine sorulabilir. Hocam yanına Köprüyü de kesinlikle ekleyeceksiniz. Bu dört eseri olmazsa olmazdır arkadaşlar. Özellikle Ada Aylin ve Sevdalinka çok fazla soruluyor. Geldim yine Ö S Y M'nin en çok sorduğu isimlerden birisi olan bu grupta Nazlı Eray'a. Nazlı Eray deyince fantastik kelimesini, adını soyadını bilir gibi bileceksin. Eğer bilmiyorsan hiç boş yere para yatırıp hocam bir de gidip okul neredeydi, şuradaydı, hangi mahalledeydi aramana gerek yok. Hiç arama kardeşim. Yat evinde pazar sabahı uyu. Ne gerek var gitmene? Sen daha Nazlı Eray'ın fantastikle eşleştirememişsen zaten bir anlamı yok gitmenin. O yüzden dikkatli ol. Hocam fantastik gerçekçilik akımının Türkiye'deki önemli kalemlerinden biri olarak değerlendirildi. Daha sonra masalsı, fantastik, fantastik ve gerçek üstü ögelere romanlarında, hikayelerinde bol bol yer verdi. Nazlı Eray ilk romanlarından sonuncusuna kadar gizemli ve hayal ile örülü bir dünyayı yansıtmıştır. Fantastik gerçekçiliğin, lütfen bunu unutma, etkisiyle eserlerinde zaman ve mekan belirsizdir. Ben merkezli bir anlatım kullanan sanatçı romanlarında kişiliğini gizlememiştir diyebilirim. Romanlarına baktığımda Pasifik Günleri, Deniz Kenarında Pazartesi, Arzu Sapağında İnecek var. Ay Işığı Sofrası, Aşkı Giyinen Adam. Hocam burada bence en çok çıkanı Pasifik Günleri. Yine Arzu Sapağında İnecek var da yer yer sorabiliyorlar. Hikayelerine baktığımda Ah Bayım Ah, Yoldan Geçen Öyküler, Beyoğlu'nda Gezersin, bunlar çok çıkmaz. Ah Bayım Ah'ı da hikaye olarak bileceğiz. Lütfen bakın buradan soru gelme ihtimali yine yüksek. Ne olursunuz bunu kaçırmayalım arkadaşlar. Nedim Gürsel, öykü ve romanları pek çok yabancı dile çevrilmiş olan Nedim Gürsel, öykü, gezi, inceleme ve eleştiri türünde ne yapmış? Eser vermiştir. yetmiş altıda yayımlanan ilk öykü kitabı Uzun Sürmüş Bir Yaz ile Türk Dil Kurumu Hikaye Ödülünü almıştır diyebilirim. Roman yine Nedim Gürsel sorulduğunda çıkan romanı zaten bu. Boğaz Kesen Fatih'in romanı. Resimli Dünya, bu da bazen sorulabiliyor ama bakın Uzun Sürmüş Bir Yaz ve Fatih'in Boğaz Kesen Fatih'in romanını bildiğimizde Nedim Gürsel'den gelecek olan soruyu kaçırma ihtimalimiz yok. Evet arkadaşlar, belki yoruldunuz ama devam ediyorum. İhsan Oktay Anar, postmodern romanın önde gelen isimlerinden olan İhsan Oktay Anar aynı zamanda bir felsefe akademisyeni. Felsefenin anlaşılmaz gibi görünen yanlarını romanın anlatım biçimiyle birleştirip ne yapmış? Felsefi romanın başarılı örneklerini karşımıza getirmiş. Romanlarını gerçek nedir sorusu üzerine kurgulayan yazarın ana karakterleri de görünen ötesinde gerçekliği ararlar. Gerçekten İhsan Oktay Anar'ın ben kitaplar, romanlarının bütün hepsini okudum. Vallahi farklı farklı şeyler, çok garip abi. Bu romanları herkes yazamaz diyorsun. Yani çok bilgili biri olduğunu oradan ben öğrendim. İhsan Oktay Anar Çağdaş Türk Edebiyatı içinde metinler arasılık ilkelerini bilinçli bir şekilde romanlarında kullanılan, kullanan bir yazardır bakın arkadaşlar. Yazarın romanlarının dokusunda tarih, felsefe, psikoloji, fizik, matematik, coğrafya, mitoloji, halk bilim, bakın görüyor musunuz? Yok yok. Dedim ya az önce. Bunları bilmeden zaten bunu yazamazsın abi. Ve en önemli eseri kesinlikle Puslu Kıtalar Atlası. Ama her nedense Ö S Y M İhsan Oktay Anar'ı çok fazla karşımıza getirmiyor. Puslu Kıtalar Atlası'nı siz yine de bilin arkadaşlar. Ama özellikle şu Efrasiyab'ın hikayeleri gerçekten çok güzel hikayeler var içerisinde. Ben çok beğendim. Yine Suskunlar, bunun yanında Amat gerçekten çok orijinal romanlar diyebilirim. Geldim son sanatçıya, Hasan Ali Toptaş. Bu da yine çok sorulan bir isim değil. Bir bakalım arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın modernist roman yazarlarından olan Hasan Ali Toptaş, bireyin iç dünyasını anlatılarının merkezine ne yapmış? Yerleştirmiş. Sonra modernist öncülleri gibi bilincin karanlık kuytularını açığa çıkarmak için imgeleri kullanmış. İmgelemenin aracılığıyla da yeni anlamların kapısını ne yapmış? Aralamış diyebiliriz. Türkçeyi kullanma gücü ve romanlarındaki şiirselliğin yanı sıra sıra dışı kurgularıyla da dikkat çekmiş. Tamam, çok güzel.
Toptaş'ın romanları başladığı yerde biten veya bitiyormuş gibi görünen ya da başladığı yere dönen yapılarıyla, yap, özellikleriyle karşımıza geliyor. Bakın buraya kadar tamam. Ve Türk Edebiyatı'nın Kafkası olarak nitelendirilmiş eserlerinde tasavvufi ögelerden bilinç akışı, çoklu bakış açısı gibi modern anlatım tekniklerinden yararlanmıştır. Şimdi romanlarında özellikle Gölgesizleri bilelim arkadaşlar. Yine filmi var. Ben izlemiştim. Gerçekten çok etkileyici. Bir Hüzünlü Haz yine çok fazla karşımıza çıkacak. Bunlar romanlarda ya da soru bankalarında, denemelerde çok sık göreceksiniz arkadaşlar. Yine çocuk kitabı Ben Bir Gürgen Dalıyım. Evet arkadaşlar, bu şekilde daha fazla uzatmadan Ayarlı Edebiyat'ta modern, postmodern romanın birinci grubunu bitirdik. Biz yine burada olup senin için çalışmaya, sana değer vermeye, senin için uğraşmaya devam edeceğiz. Lütfen bizi yalnız bırakma. Arkadaşlarına Ayarlı Edebiyat'tan bahset ve biz de çok ama çok mutlu olalım. Diğer derste yine görüşmek üzere. İyi çalışmalar, hoşça kalın.